Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Şimdi atlıyorum. İnşallah bu sefer üçlü mızrağı alırız. Gideriz buradan Tokyo'ya. Adamın atladığını gördüm. Abo, abo, adam, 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 adam. Adam. Atla. Atla, atla. Geri zekalı. Koş. Ya Allah belanı. Ya burada da mı adam var? Her yerde adam var ya. Seviye üç kas. Silah vermedi. Seviye üç silah verdi ya. Ya bakar mısın? Abi. Abi hayır. Abi hayır. Kaç. Lan silah ver. Aha. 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 Koş koş. Ver silah. Hayır. Ya. Tam da sıkıyordum ya. Öldüm. Silah vermedi ki ilkten arkadaşlar. <coughs> Hemen şuraya atlayacağım yine. Evet arkadaşlar atladım. Şimdi atlıyoruz. Şöyle atlıyoruz. Bam. on altı kişi var. Abi. <coughs> Attık mı? Atamadım. Pizon var. Pizonu alalım. Pizon güzeldir. dört x. Abo bana sıktı. Bomba atacak. Geri zekalı atamadı şeyi. Aa, M dördü o. M dört olmuş. M dört olmuş. Alıyoruz şunu. Şöyle yapayım. Heh. O dursun. Tamam. Şu ağrı kesiciyi de alayım dur. Ağrı kesiciyi al. Heh. <coughs> Tamam ağrı kesici diyecektim. Adam mı var? Yok. Ha bak geri yatıp duruyor bu mal gibi ya. Çok pis fight var oralarda. Oralarda. Oralarda çok pis fight var da. Adam nereye atlıyordu? Tepeme atlamasın bu şimdi. Dur. Tamam adam yok burada. Adam var. Adam var.
Oha bu ne? Bu ne oğlum? Ha? Tamam gidebiliriz. Hazır taktım da. Uf, dipçiyi al. Abilere salam, tartışmaya devam. Selamünaleyküm abiler. Aa adam gördüm. Bu bak. Üç mızrağı aldı adam. Tamam vurdum onu. Tamam. Gitti o. Gitti de. Benim kaskım falan da yok. Ne yapacağız? Hücumu alalım. Hücumu. dört x dört x var. Ben şuradan canlanma kartını alsam yeter abi. Aldım mı? Aldım. P doksan var. P doksan'ı al. Al P doksan'ı. Şunu at. At. Bunu tak. Bunu at. Bunu at. Dur. Hızlı yapmam gerekiyor. Çünkü e, dört x at. Bunu buna tak. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Tamam. Biz kaçalım abi. Sıkmasın abi kimse bana. Çık çık çık. Abo. Çok ileri attı tam da. <coughs> Çok ileride adam var mı? Çok ileride adam yok. Şu anlık ama gelecekler. Gelecekler. Chicks falan. Abi bak. Adam gelirse ben açarım. Aha. Adam çıktı vallahi. beş dakikada adam gördüm. Adam harbi gördüm valla. Bak bak. Aha gitti. Vallahi gitti.
Yes. Ucu ucuna öldürdüm ha. Vallahi ucu ucuna öldürdüm. Hop şuraya geldik. Selamünaleyküm. Pala falan var da pala dursun. Yok pala durmasın, ben pala istemiyorum. Don. Ne pala çıktı? Bakayım bir. Hayır alttan değil, üstten üstten. Şurada dursun. Tamam. Arkadaşlar adam var da. Burada bot vardı en son. Nerede bu? Nereye gitti bot? Aa! Abi hayır, abi hayır, abi hayır. Abi hayır. Ya nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? <coughs> Orada nasıl öldüm ben? Ya P doksan bu kadar güçlü değil mi ya? P doksan güçlüydü. Kaç metre var lan orada? Şuradan gitsin. Yetişir miyim lan? Şu okyanus sarayına gideyim. Bir tane daha şey çözebilirim belki. Ya da famas falan alırım. Oradan çıkarız hemen. Okyanus sarayına bir gideyim mi? Oradan hemen şey yaparız ya. Bir şey olmaz. Arkadaşlar geldim. Oha, hala altı kişi var. Yuh. Hala altı kişi var. Ama Okyanus Sarayı şey kalmış. Dur lan. Dur lan. Dur dur. Hayır. Hadi öl. Hayır. Abi adam ölmüyor. Aman boş ver ya. Hayır. Hayır zamanım bitiyor, hayır. Bekle bekle bekle, hayır. Koş. Bekle. Dur dur bekle bekle.
Tamam gitti. Kardeş vallahi mermi harcamamak için yapıyorum bunu. Yoksa yapmam yani. Yanlış harcama. Ne oluyor lan? Bir kişi daha var. Bu ne? Katliam mı yapıyorsunuz? Hayır. Hayır. Nereye gittin? Bak. Birader gel buraya ya. Kaçtı gitti ya. Vallahi bak kaçtı gitti. Korkak ya. Niye kaçarsın ki mesela? Ananı. Ya arkadaşlar bu ne ya? Pusmuş adam oraya. Ne yapıyor ya? Neyse yapacak bir şey yok. Üçüncü maç. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar lobiden başlıyorum. Bugün maç yapmayalım. İnsanlar. Yeter. Şuradan ben size buton özelleştirmelerimi göstereyim. Hemen şöyle göstereyim. Böyle üstten silahla sıkıyorum falan. Siz bakın yani şuradan hatta. Şuradan bir dakika neredeydi plan. İşte bu. Buradan hemen siz yaparsınız. Kopyala dedik. Kopyalandı. Şimdi şuradan çıkalım. Hassasiyetlerime. Hassasiyetlerim üç şahıs dürbünsüz üç yüz. Bir şahıs dürbünsüz yüz yirmi beş. Sen ben buradan şöyle kaydedin, siz yaparsınız. Şuraya S S alın. Aldınız mı? Şurayı da S S alın. Aldınız. Tamam. Jiroskopa gelelim. Jiroskopu şöyle S S alın abi. Ben bu özel ayarları kapatıyorum. Ve evet böyle güzel bir yer. Arkadaşlar benim grafiklerim, efektler sarı hepsi. Seslerim full, hepsi full. Arena modu full. İşte, ee, işte lobiye dön, akıcı, aşırı, renkli. Ee, bu güç tarafı kapatın abi. <coughs> Düzgünleştirmeyi de kapatın abi. Düzgünleştirme kötü. Düzgünleştirmeyi de kapatın. Abi bak basıp duruyorum oraya. Düzgünleştirmeyi de kapatın. Yani o kötü. Parlaklık yüz yirmi. Ee, mevcut standart dışı ekran böyle. Ses falan buton özelleştirmedim böyle. Kontrollerim şöyle göstereyim. Hızlı değiş, dürbün değiştirme açık. Onu açın çünkü hemen değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutma.